Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne çizeceğimi öğreniyoruz.
Ne yapacaksın?
Şimdi görüyorsunuz. Kafa çiziyorum kendime.
Oo, kocaman bir yuvarlak çizdin. Oo, bir göz. Ne yapıyor acaba Meryem? Kirpik. Evet, çiziyor. İkinci gözü de çizdi. Ne yapacak acaba? Kirpiklerini de yaptı. Şimdi bir kaş lazım. Oo, kaşını da yaptı. Nasıl bir kaş öyle ya? Şimdi burnunu çizecek. Evet. Hop. Şimdi dudaklarını. Burun delikleri. Tabii o unutulmamalı. Koca bir dudak. Şimdi ne yapacaksın acaba? Çantayı aldı. Bakalım çantadan neler çıkaracak. Şu an merakla bekliyorum. Ne yapacak acaba?
Bu ne?
Evet, Meryem eline fondöten aldı. Sünger mi lazım? Ne yapacaksın acaba? Çok merak ediyorum. Evet. Şu an fondöteni sıkıyor. Ne yapacak acaba? Merak ediyorum. İnanmıyorum sana. Ne yapıyorsun?
Ne? Arkadaşlar, şu an biraz şey yapmaya çalışıyorum.
Ne yapacaksın sen bu yüzden makyaj mı yapacaksın?
Evet.
Bir dakika. Tabii bu arada her yeri de mahvediyor. Şöyle yapsak. Hadi. Bildiğiniz fondöten sürüyor.
Gerçekten de.
Evet. Fondötenini boşuna harcadım yani. Devam. Fırça vereyim mi?
Evet,
Evet, şu fırçalardan çıkaralım.
Açayım.
Şu sarı şeyi tutarsan. Heh. Evet, çıkardık. Meryem çıkaramadı, ben telefonu kapatmak zorunda kaldım. Evet, oralarda boyuyor. Şu an fondöten sürüyor. <clears throat> Bakalım nasıl bir şey olacak. Bekliyoruz. Kağıda makyaj yaptık. Evet. Biraz daha sıkalım şuraya. Tamam. Herhalde yetecek.
Tamam.
Evet. Şimdi ne yapacaksın? Bunu alayım.
Şimdi ruj süreceğim.
Ruj. Hangi ruju? Şunlar var. Şöyle vereyim.
Durun.
Şu var.
Tamam.
Ondan sonra şu var.
Ondan sonra koy.
Şu var.
Tamam. Bunlar.
Hangisini süreceğine karar ver. Şu da var.
Yani siz sorar mısınız arkadaşlar?
Ama onlar şu an cevap veremezler. Kırmızı olsun.
Siz sorun. Ama.
Evet.
Siz bunu diyorsunuz.
Evet.
Durun, ben çok iyi bir şey yapacağım.
Tamam, kendin yap.
Sizi sürmek zorundayım.
Sür bakalım.
Kamerayı süreceğim sonra.
Evet, şu an açıyor. Açıldı zaten. Çek. Saati çek. Evet. Allah'ım, rujun rengine bakar mısınız? Ağzının ortasını da yapmış. Oo, iki renk mi yapacaksın?
Evet.
Seni gidi seni yaramaz.
Tamam. Bırak. Bacağımı.
Makyaj gelmiş. Oo, şimdi bir de sonuna kadar açtı. Kırılmasın, dikkat et. Tamam.
Şimdi ne yapacağımı bilmiyor musun?
Şimdi ne yapacaksın? Hayır. Kaşlarını mı?
Evet.
Hangi renk?
Hangi renk mi? Tabii ki bizim kaşlarımızın rengi hangisi?
Siyah.
Siyah işte.
Siyah mı yapacaksın? Dur vereyim.
Bu göz farı.
Tamam, kaşlarını da onunla yap.
Tamam.
Gözlerini de yaparsın.
Bu siyah değil mi?
Evet.
Siyah.
Şu an kaşlarını yapıyor Meryem. Evet, kaş oldu, gördünüz mü? Bu bir yüz surat. Kaşını da boyayacağım. Evet. Şimdi
Göz farı. Hangi renk yapayım?
hangi renk istersin? Şu renklerden bir tane yap. Kendini de görüyorsun.
Bunu mu yapayım? Bunu mu yapayım? Bunu yapayım arkadaşlar.
O da güzel.
Tamam. Şöyle.
Şuradan da Meryem görünüyor. <laughs> Hadi. Yap bakalım.
Bunu da yapalım.
Mavi mi? Şu an karıştırdı.
Sonra
Gözünü de yaptı. Oo. Mükemmel oldu.
bir tane daha.
Bir daha. Dikkat et.
Bastırmıyor ya. Neden bastırmıyor?
Nasıl yani?
Ya bastırmadan parçalandı.
Yok, sen böyle dik yapıyorsun ya, yan yapman lazım. Öyle olmaz. Bak şimdi bırak. Şöyle yapman lazım.
Tamam.
Ama sen dik yapıyorsun, o yüzden olmuyor. Tamam, artık yetmez mi? Evet, şimdi yapalım. Nasıl? Tamam. Bayağı bildiğiniz rengarenk bir surat oldu. Mavi var, siyah var, ten rengi var, kırmızı var, kahverengi yaptı bir dudağının bir tarafını şöyle.
Böyle.
Kahve bir tarafını kırmızı yaptı. Evet, şu an hala devam ediyor. Bu sefer farklı bir renk yapıyor. Bakalım ne olacak.
Bunları bir karıştıralım ilk önce. Arkadaşlar sürpriz olacak size.
Tamam, bakalım ne yapacak. Şimdi diğer gözünü yapıyor.
Şimdi biliyorsunuz bir tane daha kız yapmıştı.
Bakalım. Nasıl?
O çok kötü yaptı.
Evet, sen çok güzel yaptın.
Bak o böyle şey yaptı. Kafayı böyle yaptı. Hapşır.
Bu arada Meryem denize gitti. Havuza.
Ya dün gitmiştik.
Tatilden yeni geldik.
Evet.
Kapkara olmuş.
Kapkara oldum tabii ya.
<laughs> Yandı. <laughs> Şu tipine bakın, yandı her yeri.
Evet bakın çok güzel oldu.
Bir de size bir şey daha yapacağım.
Ne yapacaksın?
Kırmızı var mı?
Kırmızı nereye süreceksin? Var. Ruj mu istiyorsun?
Hayır. Hayır.
Far.
Kırmızı.
İşte.
Ha, tamam tamam.
Bu da olur, bu da olur.
Hayır. Ha, dur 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 dur.
Birlikte. Ne oldu? Korkuttu beni.
Anlık.
Allık. Ha, fırça istiyorsun. Buyurun fırçanızı. Allık da sürecekmiş. Bakalım nasıl olacak evet. Olmadı sanki.
Oldu ya.
Nasıl?
Hepsini birden karıştıracağım. Tamam.
Evet.
Şimdi şunu kapatacağım, başka bir şey yapacağım.
Suratımız bitti.
Bir saniye. Başka bir şey daha yapacağım.
Bir şey daha yapacakmış bakalım.
Ama kapatın gözlerinizi.
Diyorum. Sürpriz. Kalp yaptı Meryem de kendi harfini yaptı.
Ne?
Ne güzel oldu değil mi çocuklar? Hadi Meryem arkadaşlarına bay bay yap.
Bir saniye.
Bir saniye. Bir şey daha yapacağım. Bir kalp daha. Meryem pastel boyalarını neden yapmıyorsun da benim rujlarımı kullanıyorsun acaba? Neden acaba?
<laughs> İyi de.
Ben onlara bir sürü para veriyorum.
Tamam da.
Biliyor musun?
Bir şey yapmadım. Aa.
Nasıl yani?
Pardon.
Hadi bakalım arkadaşlarına bay bay yap.
Ana bu benim rujum.
Öyle mi?
Senin değil, senin var ya.
<laughs> Hadi bakalım bay bay yap.
Dur bir dur.